Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Seymen Eyup. Ne boş.
Efendim abi.
Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Seymen. Ne var lan, ne var, ne? Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Seymen Eyup. Bugün sizlere yeni redeem kodlarını göndermeden önce bir şeyi tanıtmak istiyorum. Şu anda kanalımızda hala çekiliş vardı. Bu sezon 19 Royal Pass çekilişini bitirdik. Buradan 3 kişiye verdik. Buradan bunları da hafta sonu açıklayacağız. Allah nasip ederse.
Allah bizden emanetini almasa sevgili arkadaşlar.
RP'yi hafta sonu açıklayacağız. Ayrıca da bu videomuzda da RP çekilişi devam ediyor. Bazılarını soruyor, abi benim RP'm var ama yapacak bir şey yok diyor. RP'ye ben direkt 660 UC atıyorum. Artık RP mi açarsınız, sandık mı açarsınız, adınızı mı değiştirirsiniz, tarihe mi yazarsınız? Orası sizin bileceğiniz iş. Şimdi gelelim redeem kodları videosuna. Elif dedim. Gördüğünüz gibi gün geçtik sıra redeem kodları üst üste geliyor.
Ya.
Elimizde çok yok ya bugün.
Öyle mi?
Kaç? 8 tane var. Ne veriyor bilmiyorum.
Allah Allah Allah.
Sadece ben Ekürüm'ün hesabında denedim. Neler çıkıyor, neler var, neler yok diye. Ama içine girip bakmadım yani. Şimdi hemen ilki olan Ramadan Karem. Yukarıya ID'nizi yazıyorsunuz. Zaten biliyorsunuz. Şunu bir kere basın. Her zaman bu değişiyor gibi görünüyor. 4625. Hop. Tamam, nice, hala çalışıyor. Ben bunu almışım. Ne zaman aldım ben de hatırlamıyorum. PAC ikinci kodumuz. Ben zaten büyüteçle gösteriyorumdur orayı size. 32. Etkinleştir. Gök karanlık. Etkinleşti. Ne verdiklerine de girip bakarız abi oyunda. E alt diyerekten yeni kodumuz 23 31. Farkındaysanız aylardır video atan adam, her gün bir video atan adam, artık bu adam yok.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Bu adam öldü chat. Cihit K Niftar. TikTok'a da bulaştık. Ekürüm sayesinde. Yaşıyoruz öyle ya. Evet, etkinleşti bir kodumuz da. Bir kod daha BA UTY. Ulan bu kodları kim yazıyorsa var ya. Neyse. Bu kaç? 7 mi 1 mi? Neyse geçtim. 46 07. Hop. Bakın abi hepsi çıtır çıtır çalışıyor. Sonra vay abi çalışmıyor. Vay böyle vay şöyle demeyin. Buradan sıradaki Happiness 5440. Oba. Bu da etkinleşti. Ne verdiğini çok merak ediyorum. Girip bakacağız. Logic 4204. Değiştirdik mi? Ha, değiştirmişiz. Hop, bu da etkinleşti. Buradan PUBG Gaming Ramadan diye bir kodumuz var. 5827. Etkinleştir. Nice. Toplamda 8 tane kod verdim. Videonun uzunluğu ya da kısalığı hiç umurumda değil. Artık keyif veren şeyler yapmanın zamanı gelmişti bizim için. Her gün video ataraktan psikoloji baskı uygulamanın bir mantığı yoktur bence. ID'lerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi oyuna geçelim. Bakalım neler gelmiş.
Bir video hazırladım.
Vallahi mı?
O kıza atın. O kıza atın bak bunu. Kaç K izlenmiş o kız?
Yok, 75K izlenmiş, 4K beğeni gelmiş.
Kaç K izlenmiş? Bir de benimkine bak Allah rızası için ya. Yemin ediyorum o kızdan bin kat daha güzel yapmadıysam. Bak kendi videom. Bak ben yaptım diye demiyorum ama <clears throat> düşeceksiniz abi.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Gördüğünüz gibi hiç durmuyoruz. Sürekli TikTok'lara çalışıyoruz. La benim yanımda niye yok yine ya? Açtım mıydı yanımda gözükmedi miydi, sinir oluyor.
Sen yayında mısın?
Yo, videodayım.
Ha. Hı hı.
Evet arkadaşlar, geldik buraya. Nasıl yakışıklı ama benim adam. La bir durun, istek atmayın, bir durun be. Oh oh oh. Hepsini al diyelim, tek tek bakalım. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Aynı kıyafetten bir tane daha vermeyeydin iyi olurdu. Bu ne lan? Duellocu seti. Bu ne? Gizemli parti seti. Valla set olmayan... Oo, şu sarı iyiymiş ha. Sarı titrettin bizi.
Bitmediniz amına koyayım.
Maske de iyiymiş. Bitti mi? Bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Unutmayın, ID'lerinizi yazmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü 2 saat bir de ID aramak zorunda kalıyorum ya. Yani aramayacağım, o olacak. ID'lerinizi yazın abi, beni de yormayın. Tamam. Hadi eyvallah, görüşürüz. Yok, bu arada yukarıdan istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Ben muhtemelen yukarıdakileri çekiliş videolarını koymuşumdur. Gidin onları da izleyin. Güzel, eğlenceli şeyler çıkarıyoruz yani kendi kafamıza göre. Hadi eyvallah, see you.